Devam ediyoruz. Erkeklerin saç uzatması caiz midir? Ve bazıları da toka veya taç gibi bir şeyler takıyorlar diyor. Bu uygun mu?
Evet, saçınızın için uzattığınıza bağlı bir. İki, bulunduğunuz toplum olaya nasıl bakıyor? Bu iki nokta önemlidir. E, hocam ben Peygamber Aleyhisselam'ın saçı uzunmuş. O yüzden bırakıyorum. E, buna yok bırakma diyemezsiniz. E, buna rağmen toplum e, uzun saça iyi bakmıyorsa, yani Müslümanlar bu işlemi yapan kişiye iyi nazarla bakmıyorsa, Müslümanın e, böyle bir uygulamadan uzak durması lazım. Demek ki yapacağınız şey e, Kur'an veya sünnete uymalı. Bir. İki, e, bir şey yaptığınız takdirde bir de İslam camiasının, Müslümanların, dindarların olaya nasıl baktığına dikkat etmeniz lazım. Ama toplumda böyle bir hal herhangi bir sıkıntı oluşturmuyorsa, yani uzun saçlı bir Müslümanı gördüğünde diğer Müslümanlar kötü nazarla bakmıyorlarsa o zaman saçın uzatılmasında herhangi bir sakınca söz konusu olmaz.
Peki.